Ama benim parmağım niye kaşındı ya? Kürşatcan aleykümselam. <clears throat> Şimdi ilk görev. Detect a paranormal sound with a parabolic microphone. Parabolik mikrofondan paranormal bir seks şey ses duyacakmışız. Oh, capture a photo of the ghost. Perfect Investigation'ların en büyük düşmanlarından birisi. Kumar direkt. Yani gelir gelmez gösterir göstermez. Shade gelirse perfect yapılmaz genellikle. Get an average sanity below twenty-five. Ortalama akıl sağlığını yüzde yirmi beşin altına düşürme görevi. Oynat. İlk hayalet tahminlerini alalım. Chat. Saklanma yeri midde. <clears throat> Second floor'da. Bone yok. Music box yok. Bone yok. Interesting. Haunted mirror yok. Yani lanetli ayna yok. Tarot kartları da yok. Gördüm Mansur, gördüm yavrum. Monkey Paw da yok. Bone'yi bulduk. Tamam. Bone kaza olmadı. Süper. Bir breaker açıp Cursed Possession bakalım. Cursed Possession Voodoo Doll. Benim deyimimle Ecrin Doll. Tamam. Bir aşağıyı çek diyeceğim. Burada ses vermedi. Kelle paça bone. Evet, kelle paça bone amına koyayım. Selamun aleyküm. Silver canım banını açsanıza. Burada değil. Silvercan bir daha da yarak kürek şeyler yazma rica ediyorum sana senden kardeşim. Şaka. Şaka yapıyorsun. Hayalet demon, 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 demon. Demon, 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 demon. <clears throat> Ş- e, Demon <clears throat> özelliğini kullandı arkadaşlar. İstediği sanity'de, istediği akıl sağlığında saldırabiliyor ya. Demon gelmiş. Direkt saldır dedim, ne oluyor amına koyayım? Hunt yedik. Kapı, kapı kilit sesini duydum, tansiyonum düştü. yüzde doksan akıl sağlığıyla saldırdı bize. Amına kodumun delisi. Kafayı sıyırmış. Şu ikisini alsak yeter. Nereden başlattı o hunt'ı eşeğin oğlu? Az daha yarrağı yiyorduk ha. Mikrofon çok hassas olduğu zaman duyuyor bazen. Aşağıdan başlattı değil mi? Ben öyle duydum. Ben buradan başlattığını duydum. Yoksa buradan mı başlattı? Abi nereden başlattı bu? Mutfakta mı acaba? Burada. Chat burada. Hiç interaksiyon vermedi ama burada. Burada burada aşağıdaymış. Ananın amına sokayım. Abi ananı sikeceğim senin ha, hayalet gibi. Ne demon'mış amına koy. Ne demon'mış amına koyayım ya. Of siktirecek bizi ha. Perfect kaza olmaz inşallah amına koyayım. Bu nasıl event oğlum ya? Bundan ne biçim event bu amına koyayım. Sikeceğim. Oh. Fotosunu falan hiçbir şeyini çekemedik. Şunu alayım ben elime ya. Ne olur ne olmaz be amına koyayım. Şunu da alalım. Tuzları alalım. Event'e bak amına koyayım. Hayırdır ya. Nasıl ghost event lan? Tamam. <clears throat> Interaction okey. Bas sikerim. Helal sana. Fosforlu dildo almış mıydık biz? Fosforlu dildo almadık değil mi daha? Evet. Şuna bastı.
Aklıma donat ettim. Fingerprints bakacağım şimdi. Demon ne verir? Ben size söyleyeyim, kanıtı bile aklımda. Demon ne verir biliyor musunuz mu? Ghost Writing Book verir. Ultraviolet verir. Freezing verir. Abi kanıtlarını ezberlemişim hayaletlerin. Şey yani evidence, evidence'larını ezberlemişim. Şeyler kanıttan ziyade. Vay amına koyayım. Bunları arayacağız. Abi bu niye bunun içine girmiyor ki? Am Belki ama Ghost Orb verirse Mimic de olabilir. Doğru, evidence kanıt demek zaten, doğru. Yok, ben özellik olarak demiyorum. Özellik demek istemiştim yani. Ben malım, sikim beni. Ghost Writing. Şuna bakarız. Abi hayaletin fotosunu nasıl çekeceğiz biz amına koyayım tam olarak? Onu merak ediyorum şu an. Demon'ın fotoğrafını çekmek çok zordur arkadaşlar. Çok kolay göstermez kendini. Eventleri biraz saçma olur. Çok unexpected zamanlarda olur. Yani yarrağı her an yalatacakmış gibi bir hissiyat var içimde bana. Kitap zaten almıştık. Amına koyayım, niye bir daha kitap aldık ki biz? Kafatasımı sikeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Parmak izi var. Ultraviyoleyi işaretleyelim. Ultraviyoleyi çekelim. İnteraksiyon haç. Burned Crucifix. Güzel. Kend Kendini göstermeyi düşünüyor mu acaba kral? Abi yukarıdaki ne yazdı? Şaka gibi ama yukarıdaki ne yazdı? Aa, çekersem perfect kaza olur. Çekmemem lazım. Aman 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 aman. Foto fotoğrafını çekersem perfect gider. Evet. Perfect kaza olur. Fotosunu çekmem lazım hayaletin. Son fotoyu ghost foto yapmam lazım şu an. Üstteki kitaba yazdı. Ghost Writing Book. Okey. Tamam, bu my, ya Myling ya da Poltergeist oyunun başında direkt yüzde doksan sanity'de saldıran hayaletler değil zaten. Belli, çok belli Demon olduğu da. Nasıl fotosunu çekeceğiz? Nasıl bir event yiyeceğiz acaba? Ya da yiyebilecek miyiz? Bak, fotoğrafını en çok çekerken zorlandığım hayaletler Shade ve Demon. Çünkü Demon sürekli saldırıyor. Event'i çok nadir verir. Az önce verdi mesela, çok nadir verir. <clears throat> Amına koyayım, bu görevleri nasıl yapacağız biz ya? Dur bakalım, bir mimic check atalım. Belki Demon mimic'tir şu anda. Hacı aldık mı biz, aldık. Ya abi zor çünkü bu oyun yani. <laughs> Zor, gerçekten zor ya. Bir orb check diyelim, belki Mimic Demon'dır. O olabilir yani, olabiliritesi var.
<clears throat> Tamam burada. Okey, orb yok arkadaşlar. Kameramız nerede? Soru işareti. Baba bizim kameramız nerede? En önemli iki, tem iki itemimizi atmışız amına koyayım. Hacı yaktı bir daha. Bir daha yaktı hacı. Bir de daha bu var. <clears throat> Ne oluyor lan? Öldüğünde tabii ki perfect olmuyor. <laughs> Hatırlatma interaction foto çekme. Bu tamam. Bir de kendini göster bakayım. <clears throat> Hadi bir de kendini göster lan. Vallahi bir de kendini göster hadi. O kadar leziz olur ki. O kadar leziz olur ki. Tık. Show yourself. Bayağı gösterdi kendini. Perfect. Akıl sağlığını yüzde yirmi beşin altına düşürelim hemen. Gösterdi kendini. yirmi beş. yirmi beş. Hadi. Her bastığımda yüzde on düşüyor. Oğlum akıl sağlığı ne kadar yüksekmiş benim.
Amına sokayım. Kalbi, aa kalbine bastım ama şey. Hac tetikledi. Oğlum demek ki ben akıl sağlığım yüzde altmış yetmiş falanmış amına koyayım. <clears throat> Fotolar çek. Perfect. Hayırlı olsun. Son last bir check atacağım. Baba orb ihtimalini değerlendiriyorum. Orb yok. Devam. Ekranda perfect'i görürüm. Perfect investigation'ınızı veririm. <clears throat> Oynat.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Perfect investigation bonus. bin sekiz yüz dolar aldık. Güzel. <clears throat> Tamam. Perfect bonusunuzu verdim. Şılap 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 devam. Yine Perfect Investigation. Olur olmaz chat. Oylama açılmıştır. Edgefield. Bugün çok oynamayacağım Phasmo, haberiniz olsun. Çok uzun süre oynamayacağım.
All right, we're here.
Garantili dildo.
And prepare accordingly.
Güzel nick kanka, beğendim.
Investigation.
<clears throat>
We've had no reports of violence, but
Bir, evet, çok uzun yoldan geldiğim için aynı zamanda uykum da var arkadaşlar. O yüzden çok fazla oynamayacağım. Hani e, siz de beni de anlayın. Hani ben direkt yoldan gelir gelmez, uzun yoldan gelir gelmez direkt yayın açtım bugün. Bir de hani ona rağmen sekiz saattir de yayın yapıyorum. Onu da bir göz önünde bulundurun. Onun için bugün çok uzun süre hani yayın yapamayacağım. Kusura bakmayın ya. Yeter, sekiz saat yaptım bir de. Hani Phasmo'yu çok uzun oynayamayacağım. Onu demeye çalışıyorum. Bursa'dan geldim. Bursa'daydım da. Ama yolda götüm sikildi yani. Trafikte oydu buydu. Sıcaktı. Bursa otuz beş derece amına koyayım. Kapatıyorum. <clears throat> Puanlar verildiyse. Oha amına kırk beş K puan kim oğlum?
Doğan yeğenim. kırk bir Türk lirası fışkırttı. Abi her yolu denedim, kartları da değiştirdim, bir türlü abone olamadım, akıl sağlığım eksi yedi yüz doksan dokuz.
<laughs> Tamam oğlum Doğan. Chat'e yaz. Mansur'a Mansur'la tanış bak. Instagram'dan ona yaz. O sana abonelik hediye etsin. Sen parasını ona atarsın. Mesela. O şekilde yapabilirsin. Ben hediye, ben hediye edebilsem ben de ederdim. Kapatıyorum. beş dört üç. Bursa ne kadar sıcakmış amına koyayım ya. iki bir. Amsayıcı hoş geldin. sıfır. Kapattım mı? Tamam, kapamışım. Ortalama akıl sağlığını yüzde yirmi beşin altına düşürme görevi var arkadaşlar. Hayaletin kafasına tütsü basma görevi var. Bir de Firelight görevi var lan. Hayalete mum üfletecekmişiz. Baba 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 amına koyayım sen.
<clears throat> Lan Mansur burada mısın? Müzik musiki kutusu var arkadaşlar. Türk sanat musikisi kutusu var. Bak chatte Doğan var. Bak Do O An. Doğan iki tane O ile. Ona <clears throat> onunla Instagram'dan konuş istersen ya da ne bileyim. Ona bir abonelik hediye et, o sana parasını atacakmış. Bak o kendisi abone olamıyor. Öyle bir sıkıntısı var. Ben amına koyayım hediye edebilsem ben edeceğim de ben de edemiyorum. Opera kullandığım için. O, Opera zulüm olmaya başladı iyice ya. Breaker yok, Bone yok. Oğlum ne var bu oyunda amına koyayım? Nicholson Nicholson diyenler otuz bir yaz. Oğlum yanlış kişiye abonelik hediye. Lan Doğan Doğan. D O O A N. Vay am. <laughs> Ya Mansur ne arıza adamsın ya. Yanlış kişiye attın amına koyayım otuz. Yanlış kişiye attın otuz bir. Neyse. Nerede lan bu? Ses geldi sanki. Doğan'ın gerçekten akıl sağlığı eksi, eksi bin oldu. Doğan. Aa olmuş lan. Doğan nasıl oldun lan? Oha nasıl oldu lan o?
Ortada patlayan bir gırtlak var. Doğan yeğenim, kırk bir Türk lirası fışkırttı.
Oğlum başka nick görünüyor.
Abi doğru doğru kick iki o var.
Hayır oğlum o okey, ona bir şey demiyorum. Başka birisinin nick'i göründü amına koyayım abonelik hediye edenlerde Mansur'da. Başka birine hediye etti göründü bende. Niye öyle oldu? Yani yine Kick'in bir şeyleri demek ki, karışmayacağım. Bone mi? Ananı sikeyim, Bone'yi bulduk. Oğlum hayalet nerede peki? Soru işareti. Ha, burası saklambaç yeri. Baba hayalet nerede acaba? Kick kaza olmuş biraz. Oğlum nerede bu hayalet?
Ortada patlayan bir gırtlak var. Doğan yeğenim, kırk bir Türk lirası fışkırttı. Mansur pembe sitenin adresi ne senin reis?
Instan'dan bahsediyor. Mansur bak parasını atacakmış aboneliğin sana kral. Oğlum bir abonelik iki yüz lira çok para amına koyayım ya. Bak yazdım M alt Musa otuz sekiz bak yazdı instasına. Hem sen yaz hem güzel kızlar yazsın ona. Seks. Oğlum bu kim amına koyayım? Nerede bu ya? Neredesin orospu evladı?
Aha duman. Burada lan bu. Galiba. Hemen çek. Ya şeyde mi denk geldik ya? Şeyde denk geldiysek yarrağı yedik amına koyayım. Nefret ediyorum şeyden, nefret ediyorum, şeyden nefret ediyorum, şeyden nefret ediyorum. Kürtler sizden nefret ediyorum. Öyle diyor ya biri. Ha öyle li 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 li. Tamam.
Ortada patlayan bir gırtlak var.
Ghost Orb porno.
Don yeğenim. kırk bir Türk lirası fışkırttı.
Don yeğenim. Don porno.
Abi Tori benim eski isim, belki güncelleme yapmamıştır site.
Olabiliritesi veri hıh. Oğlum orb var. Şey dolamıyor. Hmm, koridor hayaleti pornosu evet. Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. <coughs> Koridor pornosu hayaleti. bir dört temperaturasyonel. Kitabım ya amına koyayım, ne ara yazdım birader sen buna. Oğlum ne ara yazdı kitaba? Kitabın orta yerinden konuşmuş hemen. Piç. Dur bir dakika chat, belki dots var. Belki orb var. Ghost Writing. Ananı sikiyim. Taya gitti. Mare ayak mı bu? Eyvah eyvah Mansur. Yetiş oğlum. Seninki geldi amına koyayım. Bacını götünden sikeyim. Am göt meme çük sik. Şak otuz bir. Seninki geldi amına koyayım dur. Acaba mimik, mimik ayak mı bu? O da olabilir. Olabilir tesi hıh yani. Bak orb var. Ghostwriting var. Anlamanın da bir yolu var. Türk sanat musikisi kutusunu kullanacağız. Mum üfleteceğiz Kingo'ya amına koyayım. Bir de akıl sağlığımızı götten siktirecekmişiz. Bakacağız. Taye değil bu. Bak bu yüzde bir milyon Taye değil. Taye asla bu kadar inaktif bir hayalet değil. Direkt çizdim üstünü. Mare de olduğunu zannetmiyorum. Mare azıyor kuduruyor karanlıkta amına. Mansur çok üzgünüm bro. Çok üzgünüm. Ama yakındı Mansur. Yakındı bro. Yakındı bro. Neden? Hemen söyleyeyim. Arkadaşlar biz ışık açtıktan sonra açar açmaz hemen bak. Şu şekil bak. Şu şekil biz açar açmaz kapatan tek hayalet Mare. Şu hareketi yapan yani biz açtık. Ben bir kere tıkladım. Hemen kapandı arkasından. N T. Marepo kırk altı gelmiş. O zaman bir tütsü alalım. Türk Sanat Musikisi kutusunu bir kullanalım. Mansur bu gece internet edebilir. Bayraklar yarıya iniyor şu anda.
Revenant Po kırk altı. Ananın amına koyayım. Direkt götümün dibindeymiş. Ih. Çok yakında. Dibimizden geçti. Gülüyor bir de orospu oğlu. Yakındı Mansur. Yakındı. Yakındı. Ah be kardeşim. Açma sikerim. Very very close. Evet. <clears throat> Very very close. Ih diyorum sadece. Sadece ıh diyorum şu an. N artı T. Bas sikerim. Bunu da üfle sikerim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Fotolar full. Görevler. Aa, sanity'miz yüzde yirmi beşin altında değilmiş lan hala. Biraz bekleyeceğiz, işimiz var. Keşke bir kere daha kullanılsa. Sanity'nin yüzde yirmi beşe altına böyle inmesini eşek gibi bekleyeceğiz arkadaşlar. Tam olarak eşek gibi. Kanka yaptırdım ya Mayor'ın özelliğini işte. Mare'nin özelliği oydu kankam. Sen ışığı açar açar, sen ışığı açar açmaz hemen arkandan çat diye kapatması babacığım. Mare'nin özelliği o Mayor'ın. Mayor Kingo bir abimiz Mayor. Şimdi bu oyun perfect olacak mı? Şuraya bir tik gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Fast bir tik gelmesi gerekiyor oraya. Musti saklandığın yerde kapıyı açan tarz var. Deogen var kankam. Saklanamıyorsun. O aletten sadece dümdüz kaçmak zorundasın. Ee, seni saklandığın yere gelip öldüren bir hayalet. Yani direkt. Hunt başlattı. Önümüzde. Ih. Sadece ıh diyorum şu an.
Gülen Oç gelmiş, evet. Big problem. Prenses Mahmut var kankam tabii ki. Yarın da var yayın. Yarın yine olur da bugün artık gidip beyin fonksiyonlarımı dinlendirmemin vaktinin geldiğinin farkına varmış bulunmaktayım arkadaşlar. Bitti. Hunt bitti ama akıl sağlığı hala yüzde yirmi beşin altına inmedi. Artık şey yani böyle beynimi kullanamıyorum. Beyin fonksiyonlarım durmaya başladı artık. Kur'an çarpsın. O kadar yorgunum yani. Bir de üstte sekiz saattir de yayın yapıyorum yani. Abi peki anüsümü tarumar eder misin? Edemem. Bu oyunu perfect yapmak benim vatani ve milli görevim olduğu için bu oyunu perfect yapmadan bu evi terk edersem orospu oğluyum. O akıl sağlığı yirmi beşin altına düşecek. Gerekirse sabaha kadar yarrak gibi nöbet tutacağım. Yapacak hiçbir şey yok. Zaten bir iki dakika olur max. Abi üretra kesemize boşalır mısın? Abi nereden aklınıza geliyor ki bunlar? Ben anlamıyorum ki. Bunlar nasıl, nasıl aklınıza geliyor ya? Üretra kesen kim amına koyayım seni? Bir çıkalım evden. <clears throat> Hayalete kendimizi göstermeden herhalde biraz düşüremeyeceğiz akıl sağlığımızı. Mecbur biraz bakışacağız hayalette. Hunt'la sikerim. Huntlayacak mı acaba artık? Merak ediyorum ben de. Amcık borusu kırk altı kim abi chatte? Amcık borusu kırk altı oğlum işte. Nick'i belli zaten. Hadi oğlum yirmi beşin altına düş artık, sikeceğim. Akıl sağlığını sikeceğim ama artık. Oğlum hızlandı mı? Ne yaptı o amına koyayım?
Ağzımıza sıçtı. Abi akıl sağlığım nasıl düşmez? Hayalette burun buruna geldim. Nasıl yirmi beşin altına düşmüyor? Amına koyacağım, akıl sağlığını sikeceğim şimdi. Aa. Bu yarrağı bir mum üfletelim biz ya. Mum, mum üfletmek de akıl sağlığını düşürüyor. Doğru. Üfle sikerim ananı götünden ha. Üfle yarrağım. Hadi üfle sikerim. <clears throat> Oğlum düşmüş zaten. Sikeceğim mumunu şimdi. Bakalım mare miymiş? Ma artı re miymiş? It's time to check. Maredir.
Welcome back.
Perfect mi? Perfect investigation.
I've got some jobs ready for you.
Ödüllerinizi dağıtıyorum. Yaparız diyen kardeşlerime şılap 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 tebrik ediyorum. Ve arkadaşlar yüksek müsaadenizle uyumaya gidiyorum. Artık beyin hücrelerim bedenimi terk etmeye başladı. Gidip bir uyuyayım, dinleneyim. Yarın yine aynı saatte, yani saat altı ila altı buçuk arası arkadaşlar.